Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte MİNECRAFT oynuyoruz. Arkadaşlar birazcık kasacak fazla, tamam. Arkadaşlar şimdi ilk slash işaretimizi koyuyoruz ve give yazıyoruz. Sonra boşlukla en yakındaki oyuncu Dedektif Void diyoruz arkadaşlar. Sonra ya da arkadaşlar şöyle yapacağız biz. Hmm. Arkadaşlar bir dakika, bunu bir arkadaşımdan aldım. İsmi Güleç. Ona da şu anda çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar evet, şimdi bulamıyorum şey. Zümra. Ha, koma. Arkadaşlar command block yazıyor bakın. Şurada tıklıyoruz şunu arkadaşlar. Enter diyoruz arkadaşlar. Evet, elimizde bakın komut bloğu geldi. Bu her oyun için geçerli ama Crafting and Building'de pek işe yaramaz. Neyse arkadaşlar şöyle çizelim. Arkadaşlar birazcık kasmalar var dediğim gibi. Arkadaşlar gördüm. Evet arkadaşlar koyduk. Ben sol tık yaparak koyuyorum arkadaşlar. Şöyle. Tabii gerek bazıları bilmiyor. Evet arkadaşlar böyle açıyoruz. Şimdi size elmas kodumuzu yazacağız. Şimdi E'ye basıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi <clears throat> Netherite set giymeyeceğim ya da arkadaşlar. Evet.